Estağfirullah. Ve immâ tu'ridanne anhum ibtigâ rahmetin buyuruyor Mevla. Rabbinden umut ettiğin bir rahmeti aramak için. Allah'tan bir rahmet umut etmiyoruz arkadaşlar. Bağışlamasını umut ediyoruz. Fazl-ı keremini umut ediyoruz. Cennet alasını, cemali şerifini umut ediyoruz. İmanla ölmek, imanla yaşamak, İslam üzere yaşamak. İnsanların hidayetine vesile olmak. Allah'a beraber topyekun istiğfar üzere yaşamak. Değil mi? Böyle güzel bir sahabe-i kiram gibi hayat yaşamak. Resulullah ittiba ile bir hayat yaşamak. Rabbinden umut ettiğin diyor. Bak ve immâ tu'ridanne anhum ibtigâ rahmeti rahmetin min rabbike tercuha reca umut etmek demek. Rabbinde umut ettiğin bir rahmeti aramak için onlardan diyor fekullehum onlara de ki kavlen meysura. Yani o hak sahiplerine uzaklaşmak zorunluluğun varsa hak sahiplerinden eğer uzaklaşmak zorunluğun varsa o zaman ne yap? Onlara yumuşak bir söz söyle. Eğer Allah'ın rahmetini umut ediyorsan, Mevla'nın bir rahmetine bir umudun varsa o zaman kimler etrafında hak sahipleri varsa onlara yumuşak söz söyle de onlarla helallaş buyuruyor Mevla. Hak sahiplerine helallaş ki ahirette karşına çıkmasın. Allah'ın rızasını umut ediyorsan, Mevla rızası, rıza şerifine eğer kavuşmak istiyorsan, böyle bir derdin, heyecanın varsa, rahmetini istifade etmek istiyorsan, o zaman etrafında ben haklıyım, ben şuyum, ben buyum deme. Hak sahiplerine, onlarla helallaş, onlara yumuşak söz söyle, yumuşak onlara davran. Sen kavganın tarafı olma. Ayet-i kerime vallahi bugün burası çıktı ya. Burada acayip manalar var. Herkese burada ayar var. Hepimize ayar var burada. Ben hocayım, ben haklıyım. O ben cemaatim, ben haklıyım. Ben talebeyim, ben haklıyım. O ben ihvanım, ben haklıyım. Ben elemanım, ben haklıyım. Ben patronum, ben haklıyım. Ben akrabayım, ben abiyim, ben babayım, ben dedeyim, bilmem ne haklıyım. Ya bırak o iş kavgaları, gürültüleri diyor Cenab-ı Hak. Bırak şu kavgaları. Eğer Rabbin rahmetine bir umudun varsa, böyle bir heyecanın, hevesin, arzun, isteğin varsa o zaman onlara yumuşak söz söyle de onlarla haklaş, helallaş diyor. Onlar da uzaklaşmak zorunluluğun varsa o zaman yumuşak söz söyle, yumuşaklıkla onlarla uzaklaş onlardan. Kavgayla, gürültüyle uzaklaşma. Geçinmek var, güzel geçinmek var, helallaşmak var, tatlı geçinmek var. Öyle bir zorunluluk varsa, uzaklaşman gerekiyorsa tatlı dilli olsun bu işler.